Herkese merhaba arkadaşlar, benim güzel birlikte Minecraft'ta 1.8.1 Survival'da kaldığım yerden devam ediyorum. Bu ikinci bölüm. Ha, şurada koyunu gördüm. Ah, kasıyor ya. Nerede lan koyun? Heh. Evet arkadaşlar, Optifine'e girdim. Gördüğünüz gibi. Video 3 like gelmiş birinci bölüme. Teşekkür ederim. Kasıyor ya. Kasma yüzünden özür dilerim. Ne oluyor ben de bilmiyorum. Evet, bu bölüm herhalde evimi kuracağım da. Envanter Allah'ım yarabbim. Şimdi bunları uğraşacağız. Evimi kuracağım da <clears throat> güzel bir yer lazım. Açık alan bulsak da. No. Şimdilik buraya bulaşmayacağım ama kömürleri alırım. Ha, arkadaşlar bu da bizim tek pack'imiz. Böyle görüyorsunuz buraları. Burada Pro Gamers falan. Kömürler falan böyle. Ki buradan. Yürü git oğlum, yürü git. Ödüm koptu. Arkadan gelmiş. Şöyle yukarı çıkalım. Şurada aslında bir yer vardır herhalde. İki kalp. Allah belanı. Hayatım kayacakmış gibi geliyor şimdi. Bak. Bir an kastı. Düştüm. Ama Mojang'a bir şey mi oldu ya? Şurası iyi. Evet, şuradan inelim. Hemen evimi kuracağım. Burası iyi gibi. Aynen. Şimdi küçük ev olacak. Canım gidiyor ikide bir ya.
Şunu birleştir. Böyle miydi lan? Yanlış yapmayalım işte. Çok yanlış yapıyorum. Oğlum gece oldu işte. Hı, oldu tamam. Tamam. Abi ikide bir acıkıyorum ya. Şöyle. <clears throat> Biraz da taş kazayım. İnşallah size çok ses gelmiyordur. Bu ikinci bölüm oldu. Tamam. Abi odun toplamam lazım ya. Lan koyun yürü git.
O kadar yetti. <clears throat> Şuradan bir tane hemen. Biliyorsunuz artık 1.8.1'de 3 tane kapı oluyor. Böyle. Biraz renkli olacak ama. Ne yapalım? Ne yapacaksınız? Odun yetmedi. Evimi yapıp bitireceğim. Dediğim gibi sıkıcı geçebilir. <clears throat> İlk bölümler. Arka taraf aynen. Oldu. Bir de üstünden kapatalım, bitireyim videoyu. <clears throat> Of, hala hastayım ya. Tamam. Şuradan da yaptık mı? Şuraya torç yapalım. İyi, 18 tane. <clears throat> Şuraya bir tane. Şuraya. Fazla yok şurası.
Tamam. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada bitiriyorum. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayınız. Kanalımıza da abone olunuz. Facebook sayfamıza beğenmeyi unutmayınız. Görüşürüz.